Vallahi arkadaşlar, bugün çalıştığım yeri aradım. Bu hafta iş için ve işten durduruldum. Durdurdular beni işten. Neden dediler bana, biz uh, ajanta şoförlere ihtiyacımız yoktur. Çok pahalısınız. Ve teklif verdiler bana, geleyim onlara çalışayım. Ben de dedim kusura bakmayınız, ben on iki pound'a çalışamam. on sekiz pound'a çalışırım. Ondan sonra dediler bana tamam, e, sizi birkaç gün sonra dediler bana işte bugün biz seni işten durduruyoruz. Çünkü çok pahalısın. Düşündüm acaba gideyim başvurayım şirkete mi çalışayım? Yoksa gideyim geri Kıbrıs'a mı gideyim? Yani biliyor musunuz? Yaklaşık bir yıl oldu değil mi? Bir yıl oldu. Bir yıl oldu. Ailemi, çoluk çocuğumu bıraktım İngiltere'de asker gibi. İşsizlik. İşsizlik mi dedim? Issız işte. Issız adam gibi. Issız adam gibi gezdik oraya buraya. Ne sosyal hayat ne hiçbir şey. Sırf öyle öyle bir odaklandım işe. Ama gerçekten biliyor musunuz? Yoruldum. Yoruldum. Ve kaç yer değiştirdim. Kaç yer değiştirdim. Yani bu koronavirüsten e, bu otobüsler otobüsler de yani şimdi hükümet bir, bir milyar pound verecek otobüslere daha fazla eleman alsınlar diye. Çünkü gerçekten ekonomi her yeri vurdu. Her yeri vurdu. Yani evet ben İngiltere'deyim ve beni de, beni de vurdu. İşte bu şekilde vurdu. Düşünüyorum ben şimdi acaba gitsem mi geri Kıbrıs'a bu hafta? iki üç ay iki üç ay beklesem mi? Ta ki her şey belki biraz işler toparlanır Londra'da. Yoksa siktir et otobüsleri geçeyim geri kamyonlara. Şimdi kamyonlarda da biraz amelelik vardır. Ben bir alışveriş yerinde çalışırdım. Sainsbury's'de bir süpermarket online şeyini çalışırdım. Ve onda inanılmaz derecede ağırlıklar taşırdım. Bütün gün gece gündüz gece gündüz. Gerçekten hayat zor. Gerçekten hayat zor. Hayat boktan. Ve ailemi özledim, anasını satayım.
Ve bilmiyorum ne yapacağım. Bilmiyorum ne yapacağım. Yani yani bir yıl anasını satayım ya. Cinsel ilişkilik bile yaşamadım. İstesem yapardım. Mike Tyson'ın dediği gibi. Mike Tyson ne dediydi? Mike Tyson dediydi. Lan beyaz çocuk dedi. Ben bir yıl karımı sikmedim lan. Sırf şampiyon olayım diye dedi. Sen ne söylüyorsun? Bana ne Andrew Golota'dan? <laughs> Şampiyon olmak yalnız, yalnızlık, çok yalnızlık bir yoldur. Boks şampiyonda olmak çok yalnız bir yoldur. E bilin, ben de çok yalnız bir yolda yürüyorum. <laughs> Yani Mike Tyson'ın dediğine yüzde yüz katılıyorum. You know what I mean? İnanılmaz derecede yalnızlık bir yoldur. Yani bilmiyorum ya, bilmiyorum. Bilmiyorum. Gün gelecek ki çocuklarım anlayacak mı yaptıklarımı? Anlayacaklar mı ya yaptıklarımı, çektiklerimi, ettiklerimi? Bilmiyorum. Ama umarım onların geleceği çok daha iyi olur. Umarım onlar da böyle bir zamana, böyle bir bok zamana denk gelmezler. Gerçekten bir bok zamana denk geldik ya. Ama iyi haber söyleyeyim size. İyi haber söyleyeyim. Kıbrıs'a şu geri döneceğim. Çok güzel projelerim olacak. Düşünüyorum tatil kamplar yapayım. Salonumda bak, bakınız. Salonumda diyelim iki haftalık, bir haftalık kamp olacak, tamam mı? Otel içinde, yemekler içinde, diyetisyen içinde, benimle personal training içinde, tamam mı? Shut the fuck up. Yeah. Come here. Come here. Come here. Come here, you little, little weasel. Come here, you little piece of shit. I'll show you what the fuck I got. You know me. You know me. You know me. Oh, it's a it's a it's a way. <laughs> All right. Um, ne, ne diyordum? What the fuck was I saying, man?
You're you're talking about your gym and and that.
Oh yeah. Ya bu sarhoş İngilizleri döveceğim birazdan. Kamerayı kapatarsın. Bir şimdi gireceğim şimdi. <laughs> Evet. Güzel bir kampanya yapacağım. Tatil paketi şeyi. Ee, ve harika olacak. Ve Çok güzel bir manzaradır burası aslında. Çok güzel şeylerdir ama bu saatlerde sarhoşlar olur. <laughs> Yani <laughs> ama bir şey değil arkadaşlar. Biz yolumuza devam edeceğiz. Biz yürüyeceğiz. Güçlü olacak. Kesinlikle ve kesinlikle eee, asla ve asla pes etmek yoktur. Çok istedim pes yap pes edeyim. Çok istedim pes edeyim ama pes edemem. Pes edemem. Öyle bir lüksüm yoktur. Öyle bir lüksüm yoktur. Gerekirse çöpleri temizlerik yarın. Gerekirse amelelik yaparız ama pes etmek yoktur. You know what I mean? Çünkü biz güçlüyük. Ve böyle devam edecek. Ne kadar zor günler geçiyorsanız ben de beraber geçiyorum sizinle. Anlayınız bunu. Anlayınız bunu. Tamam mı? Ve her zaman derim, bu karanlık bir tünelin sonunda bir ışık vardır. Bu karanlık tünelin sonunda bir ışık vardır. Alright? Peace out.